Kaya Mithat kanalından herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Galaxy Watch saatler ile iPhone'u eşleştirme. Biliyorsunuz Galaxy Watch saatler 3 serisinden sonra Android işletim sistemine geçerek iOS'larla uyumluluğunu kaybetti. Herhangi bir Galaxy Watch saatiniz varsa 3. nesilden sonra iPhone telefonunuzda bunu eşleştiremiyordunuz. Ama bununla ilgili bir uygulama çıktı. Bu uygulama sayesinde saatinizi artık iPhone'larla uyumlu olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bu bir Android telefon ya da Samsung'daki kadar bir uyumluluktan bahsedemeyiz ama en azından bütün bildirimleri alıp aramalara cevap verebildiğiniz, gayet güzel çalışan, şimdilik belki ileriki güncellemelerle daha da iyi olacağına inandığım bir uygulama. Şimdi bunun nasıl yapıldığını, saatinize nasıl kurulduğunu, telefonla nasıl eşleştiğini, bununla ilgili bir video çekmek istedik. Aslında biz bu konuyla alakalı yabancı sitelerde videolar var. Türkçe olarak hiçbir video bu konuyla ilgili çekilmemiş şimdiye kadar. Bizim elimizde şu an Galaxy Watch 6 klasik saat modelimiz var. Bir tane de iPhone telefonumuz var. Bunları eşleştirme yapabilmek için öncelikle saatinizin şöyle bir detay var. Saatinizi bir Android telefonda aktifleştirmeniz gerekiyor. Herhangi bir Samsung ya da Android bir telefonda oraya bağlayarak saati aktif hale getirmeniz gerekiyor. İlk kurulumu yapacaksanız eğer bunu iOS'larla yapamazsınız. Saatinizi sıfır aldınız. Herhangi bir Android ya da bir Samsung cihaza bağladınız. Orada aktifleştirdiniz. Daha sonra saatin içine birazdan kuracağımız uygulamayı yükleyerek gerekli adımları takip ettiğinizde iOS telefonunuza, Apple'ınıza da eşleştirme yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu adım adım anlatalım biz size öncelikle. Bizim saatimiz şu an aktif fakat telefonumuza bağlı değil. Bunu bağlayabilmek için öncelikle saatinizi Wi-Fi ağına bağlıyorsunuz. Buradan Android Market'e gelerek şuradan arama kısmına uygulamanın adını yazıyorsunuz. Uygulamanın adı Merge arkadaşlar. Şöyle merge şeklinde yazılıyor. Arattırdığınızda zaten ilk başta çıkıyor. Buradan hemen yükleme butonuna tıklıyorsunuz. Uygulama indikten sonra şimdi adımları tek tek takip ederek telefonumuzla eşleştireceğiz. Evet, uygulama saatimize yüklendi. Şuradan aç butonuna basarak uygulamaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan yana kaydırarak telefonunuzda Bluetooth'la eşleştirin uyarısı var. Daha sonra şuradan adımları tek tek takip edeceğiz. Öncelikle telefondan Bluetooth'a açalım hemen. Bluetooth'umuz açık. Şu an herhangi bir saat uyarısı gözükmüyor. Buradan test butonuna basıyoruz. Bildirimlere izin verilsin mi diyor. Evet diyoruz. Bluetooth'tan eşleştirme start. Evet, izin ver diyoruz.
Buradan telefonumuzu gördü bağlantı için. Evet, şu an tekrar dene diyelim. Bluetooth ayarları. Evet. Gördüğünüz gibi saati şu an telefon gördü. Buradan tıkladığımızda eşleştirmek için bir kod çıkıyor karşımıza ikisinde de. İkisinden de onaylıyoruz. Bağlantı yapıldı. Bildirimlere izin veriyoruz. Adımlar bu kadar. Çok kolay ve çok hızlı oluyor. Bir uygulamayı deneyelim bakalım nasıl çalışıyor. Bir arama gerçekleştirelim isterseniz. Bakalım saat bildirimlere izin verecek mi? Evet. Gördüğünüz gibi saatte ekran uyanınca, hatta şöyle yapalım. Gelen aramaya şuradan cevapla diyelim. Buradan da saati seçelim. Evet. Şu an bir Samsung Galaxy Watch 6'dan duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Buradan da aramayı sonlandırabiliyorsunuz. Bence gayet başarılı çalışıyor. Bunun gibi tüm bildirimleri de alabiliyorsunuz. Sadece uygulamayla olması bence gayet güzel ve bu uygulamayı telefonunuza herhangi bir uygulama kurmadan kullanıyorsunuz. Sadece saatinizi yüklediğinizde kullanmanız için yeterli.
WhatsApp mesajı göndereyim mi?
Gönder bakalım. Dış ses bir WhatsApp <laughs> mesajı gönder. Uygulama arkada, evet, gördüğünüz gibi onlardan gelen bildirimler haricinde herhangi bir bildirim yok.
Olmadı.
Evet. Saat koluma takılı olmadığı için ve telefonun ekranı açık olduğu için aslında bildirim olarak geldi gördüğünüz gibi. Fakat uyarıyı bana hemen vermedi. Saati şöyle kolumuza bir takalım ve ekranını kapatalım telefonun. Bakalım bu şekilde nasıl çalışacak. Yani şöyle bakalım. Buradan bir de deneyimleyelim. Tekrar gönderelim kuzen. Bakalım nasıl tepki verecek. Evet, kolumda titreşim hemen aldım ben. Ama evet, gördüğünüz gibi bildirimler geldi. Evet, tekrar bildirim. Gördüğünüz gibi WhatsApp bildirimleri ne oluyor? Bunu aslında saatiniz Android olduğu için WhatsApp uygulamasını kurarak telefonunuzla eşleştirirseniz daha sağlıklı çalışacağına inanıyorum. Bir saati aktifleştirirken Android'den şeyi kurmamıştık, WhatsApp'ı kurmamıştık. O yüzden onu şu an deneyimleyemiyoruz. Fakat siz şöyle bir detay var. Kullandığınız Android telefon eğer boş olursa, yani başkasının Android telefonunu kullanmayın ya da boş bir telefon bulun. Çünkü ondaki bilgileri sizin saatinize aktarabiliyor. Oraya kendi WhatsApp'ınızı kurarak orada bütün eşleştirmeleri gerçekleştirirseniz daha sonra iPhone'la kullanırken herhangi bir sorun yaşamazsınız.
Tüm bildirimleri ve saatin birçok özelliğini kullanabilirsiniz. Tabi bazı özellikler zaten Android telefonlarda değil, sadece Samsung telefonlarla çalışıyor biliyorsunuz bu saatte. Ama bence böyle gayet güzel çalışıyor. Biz bütün bildirimleri alıyoruz. Özellikle bakın gördüğünüz gibi Twitter'dan falan da bildirimler gelmeye başladı. Bütün mailleri bildiriyor, aramaları bildiriyor. Aramalara buradan cevap verebiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz. Bunları da gerçekleştirebiliyor. Gayet güzel çalışıyor. Zaten birçok akıllı saat modeli kendi telefonuyla, kendi marka telefonuyla çok daha uyumlu çalışıyor. Her akıllı saati kendi markası haricindeki bir telefonla kullanmaya kalktığınızda belli özellikleri kullanamıyorsunuz. Bu uygulama sayesinde Apple'la hiç çalışmayan bir saati aktifleştirmiş oluyorsunuz. Biz gayet başarılı bulduk aslında uygulamayı. Beğendik de. Umarım siz de beğenirsiniz. Deneyimlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.